Bir kriminolog katil olmaya karar verirse yakalanır mı? Kasım iki bin yirmi ikisinin sakin bir kampüs gecesi, Idaho'da dört üniversite öğrencisinin vahşice katledilmesiyle kan donduran bir kabusa dönüştü. Her şey o kadar sessiz ve hızlı gerçekleşmişti ki evdeki diğer iki kişi hiçbir şey duymadı bile. Peki katil kimdi ve neden yapmıştı? Polis aylar boyunca eldeki küçük ipuçlarını bir araya getirip bu gizemli katliamın failini ortaya çıkarmayı başardı. Üstelik zanlı kimsenin aklına gelmeyecek şaşırtıcı bir kişiydi. Bu videoda Idaho Üniversite Cinayeti olarak bilinen olayın çözülme sürecini, soruşturmanın kritik aşamalarını ve nihayetinde katilin yakalanışını adım adım işleyeceğiz. Sonuna kadar benimle kalın. Gölgelerin ardındaki gerçek düşündüğünüzden daha sarsıcı olabilir. iki bin yirmi iki yılının on üç Kasım sabahı Idaho Üniversitesi yakınlarındaki bir evde kalan öğrenciler korkunç bir manzarayla uyandılar. Aynı evi paylaşan Kaylee, Madison, Zena ve Zena'nın o gece misafir olan erkek arkadaşı Ethan yataklarında vahşice bıçaklanarak öldürülmüştü. Olay yeri üniversite kampüsüne sadece birkaç dakika mesafede sıradan bir öğrenci eviydi. Ancak gece yarısı burada yaşananlar tüm ülkenin gündemine oturdu. Katliamın ortaya çıkışı bile tuhaflıklarla doluydu. Evde yaşayan diğer iki öğrenci Dylan ve Bethany saldırıdan sağ kurtulmuştu ve saldırı sırasında evdeydiler. Ancak ne Bethany ne de Dylan gece boyunca polisi aramamıştı. Bunun yerine ertesi gün öğlene doğru uyanıp üst kata çıktıklarında dehşet verici manzarayı görmüş ve şok içinde arkadaşlarının cansız bedenlerini bulmuşlardı. İlk panikle bilinçsiz birine yardım gerektiğini sanarak arkadaşlarını çağırdılar ve sonunda dokuz yüz on biri aradılar. Polis on üç Kasım iki bin yirmi iki Pazar günü saat on bir elli sekizde baygın bir kişi ihbarıyla eve geldiğinde dört gencin çoktan öldüğünü tespit etti. İlk belirlemelere göre cinayetler gece dört sularında, öğrenciler uykudayken gerçekleşmiş ve katil bir bıçak kullanmıştı. Kurbanların bazıları savunma yaraları taşırken saldırının çok hızlı ve sürpriz olduğu anlaşıldı. Cinayet haberi hızla yayılırken kampüste korku ve söylentiler kol gezmeye başladı. Bu sakin üniversite kasabasında bir katilin serbestçe dolaşıyor olması endişe yaratmıştı. Polis ilk açıklamalarında saldırının hedefli bir saldırı olduğunu ancak henüz kimseyi gözaltına almadıklarını belirtti. Şu an elimizde bir şüpheli yok ve o kişi hala dışarıda diye eklediler. Bu belirsizlik haftalarca sürdü. Öğrenciler evlerine erken döndü. Çoğu kişi kapılarını kilitlemeden uyuyamaz hale geldi. Herkes katil kim sorusuna bir cevap bekliyordu. Soruşturmanın ilk günlerinde elde çok az somut veri vardı. Cinayet silahı henüz bulunamamıştı.
Polis, kurbanların o geceki son saatlerini gösteren bir zaman çizelgesi yayınlayarak halka yardım çağrısında bulundu. Kaylee ve Madison'ın gece bir barda eğlenip bir seyyar yemek standına uğradıkları, Ethan ve Zena'nın ise bir partiye katıldıktan sonra eve döndükleri belirlendi. Cinayet mahallinde herhangi bir zorlama izi yoktu. Muhtemelen evin arka tarafındaki cam kapıdan girilmişti. Zaten evde yaşayan herkesin kapısı genelde kilitli değildi. Bu bir öğrenci eviydi ve arkadaşları sık sık girip çıkardı. Ancak polis kamera kayıtlarını incelediğinde kritik bir ipucu buldular. Beyaz bir Hyundai Elantra araç. Cinayet saatine yakın evin civarındaki güvenlik kameraları beyaz bir sedan aracın defalarca bölgeden geçtiğini kaydetmişti. Polis halka bu aracı ve sürücüsünü aradıklarını duyurdu. Kısa süre sonra polis, Washington Eyalet Üniversitesi'nde benzer bir aracı olan bir öğrencinin kimliğine ulaştı. Bryan Kohberger adında bir doktora öğrencisi. Kohberger'ın aracı beyaz bir Hyundai Elantra idi ve kendisi Idaho'daki cinayet mahalline sadece on beş dakika mesafedeki Pullman şehrinde yaşıyordu. Bu arada soruşturmayı yürüten dedektifler evde hayati bir delil bulmuşlardı. Zena ve Madison'ın bulunduğu odanın yakınında bir bıçak kılıfı yatıyordu. Üzerinde K-Bar yazan bu deri kılıfın çıt çıt kısmında bırakılmış minik bir D N A izi vardı. Bu D N A olayın çözülebilmesi için kilit öneme sahipti. Polis eldeki D N A profilini ülke çapındaki veri tabanlarında taradı ancak doğrudan bir eşleşme bulamadı. Bunun üzerine soyağacı D N A analizine başvurarak suçluyu dolaylı yoldan tespit etmeye çalıştılar. Araştırmalar sonucunda Kohberger ailesinin evindeki çöpten elde edilen genetik örnek ile kılıftaki D N A'nın uyuştuğu ortaya çıktı. Kılıftaki D N A, Bryan Kohberger'ın babasının D N A'sıyla yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz ihtimalle uyumluydu. Bu, Brian'ın kılıfı olay yerinde bırakmış olabileceğinin güçlü bir kanıtıydı. Soruşturma ilerledikçe sağ kurtulan öğrencilerden Dylan'ın ifadesi de netleşti. Dylan o gece evde yüzü maskeli, siyah giysili bir adam gördüğünü polise anlatmıştı. Gece dört civarında uykusundan uyandığında koridorda uzun boylu, atletik olmayan bir adamın ağız kısmını kapatan bir maskeyle sessizce evden çıkıp gittiğine tanık olmuştu. Adamı görünce korkuya kapılan Dylan hemen odasının kapısını kilitlemiş, ne yapacağını bilemez halde sabaha kadar kimseye haber vermemişti. Büyük olasılıkla şok ve inanılmaz bir korku içindeydi. Belki gördüklerinin gerçek olduğundan bile emin olamadı. Diğer kurtulan Bethany ise o sırada dehşetten habersiz bir şekilde odasında uyuyordu. Dylan'ın bu ifadesi polisin aradığı katil profilini doğrular nitelikteydi. Siyah giyimli, maskeli ve kalın kaşlı bir erkek. Dylan ifadesinde adamın dikkat çekici biçimde kalın kaşları olduğunu belirtmişti. İleride Bryan Kohberger yakalandığında Dylan'ın tanımıyla şüphelinin görünümü epey örtüşecekti. Soruşturma ağırlık kazandıkça polis, Washington Üniversitesi doktora öğrencisi Bryan Christopher Kohberger üzerinde yoğunlaştı. Kohberger yirmi sekiz yaşında kriminoloji alanında doktora yapan bir gençti.
Şaşırtıcı bir şekilde kendisi suç bilimi okuyor. Hatta suçluların zihin yapısıyla yakından ilgileniyordu. iki bin yirmi iki yılının yazında çevrimiçi bir araştırma anketi hazırlamış ve suç işlemiş kişilere suç işlerken neler hissettiniz gibi sorular sormuştu. Reddit'te araştırma için katılımcı aranıyor başlıklı bu gönderide Kohberger suçluların duygu ve düşüncelerini anlamayı amaçladığını yazmıştı. İronik olarak kendisi de kısa süre sonra işlediği iddia edilen bu korkunç suçla gündeme gelecekti. Bryan Kohberger'ın geçmişine bakıldığında lisans eğitimini psikoloji alanında tamamladığı, ardından Pensilvanya'daki DeSales Üniversitesi'nde ceza adaleti yüksek lisansı yaptığı görülüyordu. Hocaları arasında ünlü bir adli psikolog bile vardı. Çevresindeki bazı kişiler Kohberger'ın geçmişte sosyal olarak zorlandığını, hatta lise yıllarında kilo vermesi sonrasında kişiliğinde değişimler yaşandığını anlatmışlardı. Ancak hiçbir sabıka kaydı yoktu. Şiddet eğilimi gösterdiğine dair bir geçmişte bilinmiyordu. Kısacası görünürde onu potansiyel bir katil olarak ele verecek bariz işaretler bulunmuyordu. otuz Aralık iki bin yirmi iki sabahı tam da olaydan yedi hafta sonra beklenen haber geldi. Bryan Kohberger, Pensilvanya'daki aile evinde F B I ve polis baskınıyla tutuklandı. Tutuklama haberi Idaho'daki topluluğa bir nebze nefes aldırdı. Nihayet kurbanların aileleri bir şüpheli isme kavuşmuştu. Kohberger, Idaho'ya iade edilmeden önce Pensilvanya'da kısa bir mahkemeye çıkarıldı ve kendi isteğiyle Idaho'ya gelmeyi kabul etti. İade sürecine itiraz etmedi. Ocak iki bin yirmi üçün ilk günlerinde Idaho'ya getirilen şüpheli için sıkı bir gizlilik emri çıkarıldı. Yetkililerin dava hakkında konuşması yasaklandı. Bu da davayı saran gizem havasını bir süre daha korudu. Kohberger, Idaho'ya iade edildikten sonra soruşturma ayrıntıları kamuoyuna yavaş yavaş yansımaya başladı. beş Ocak iki bin yirmi üçte yayımlanan olaya dair olası neden raporu elde edilen kanıtları özetliyordu. Raporda Dylan'ın gördüğü maskeli şahıstan, olay yerinde bulunan bıçak kılıfından ve Kohberger'ın cep telefonu sinyallerinden bahsediliyordu. Örneğin Kohberger'ın cep telefonu kayıtları incelendiğinde telefonunun cinayet gecesi saat iki kırk yediden dört kırk sekize kadar kapalı olduğu ya da kapsama dışında kaldığı tespit edildi. Sanki tam cinayet saatlerinde sinyal vermemiş, sonrasında tekrar açılmıştı. Ayrıca önceki aylarda Kohberger'ın telefonunun evin civarında birden fazla kez sinyal verdiği, yani cinayetlerden önce bölgeye gidip geldiği belirlendi. Bütün bu veriler polisin elinde bir bulmaca parçaları gibi birleşmeye başladı. Dava sürecinde Kohberger Mayıs iki bin yirmi üçte mahkemeye çıkarıldığında şaşırtıcı bir şekilde sessiz kaldı. Yargıç da bu sessizlik karşısında herhalde suçsuzum diye beyan ediyor diye düşündü. Savcılar ellerindeki güçlü D N A ve kamera kanıtlarına güvenerek idam cezası isteyeceklerini duyurdu.
Dava iki bin yirmi üç sonbaharında başlayacak gibi görünüyordu. Ancak Kohberger'ın avukatları ek süre talep etti ve Ekim iki bin yirmi üçteki duruşma tarihini erteletip müvekkillerinin hızlı yargılanma hakkından feragat ettiğini bildirdiler. Böylece duruşma iki bin yirmi dört ve ardından iki bin yirmi beş yılına sarktı. Nihayet Idaho yargıcı duruşma tarihini Ağustos iki bin yirmi beş olarak belirledi. Bu aşamada herkes dava sırasında ortaya çıkacak yeni bilgileri beklerken Kohberger tarafı idam cezasının düşürülmesi için çabalamaya devam ediyordu. Hatta savunma olarak Kohberger'ın otizm spektrum bozukluğu olduğunu öne sürerek idamın onun durumunda zalimce ve sıradışı bir ceza olacağını iddia etti. Ancak mahkeme bu itirazları reddetti. İdam ihtimali masada kalmaya devam etti. Dava süreci uzayıp giderken Haziran iki bin yirmi beşte davaya bomba gibi düşen bir gelişme yaşandı. Kohberger'ın avukatları savcılıkla bir anlaşmaya vardıklarını bildirdiler. Bu anlaşmaya göre Bryan Kohberger ölüm cezasından kurtulmak karşılığında suçunu kabul edecekti. Nitekim otuz Haziran iki bin yirmi beşte savcılar Kohberger'ın idamdan kurtulmak için anlaşmayı kabul ettiğini açıkladılar. Ardından iki Temmuz iki bin yirmi beş tarihinde Bryan Kohberger mahkemede dört cinayet ve bir soygun suçlamasını kabul ederek suçlu olduğunu bizzat itiraf etti. Hakim her bir kurbanın kendisi tarafından kasten ve planlayarak öldürüldüğünü sorduğunda Kohberger tek tek evet diyerek bu korkunç fiilleri işlediğini doğruladı. Bu itirafla birlikte yargılamaya gerek kalmadı ve davanın ceza safhasına geçildi. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi beşte mahkeme Bryan Kohberger'ı dört kez müebbet hapis cezasına çarptırdı. Üstelik şartsız tahliye imkanı olmaksızın ardışık şekilde çekilmek üzere. Yani Kohberger hapishanede ölene dek kalacak. Ayrıca her bir kurbanın ailesine ellişer bin dolar tazminat ve soygun suçundan da ekstra on yıl ceza verildi. Mahkeme salonunda o gün duygusal anlar yaşandı. Hayatta kalan iki ev arkadaşı Dylan ve Bethany ile öldürülen gençlerin aileleri Kohberger'ın yüzüne karşı yürek burkan ifade metinleri okudular. Dylan gözyaşları içinde duygularını ifade ederken salondaki herkesin tüyleri ürperdi. Kohberger ise son söz hakkı verildiğinde dahi konuşmayı reddetti. Tek bir özür ya da açıklama bile yapmadı. Böylece hukuki süreç kapanırken geriye tek bir büyük muamma kaldı. Bu korkunç suçu işlemeye onu ne yöneltmişti? Dört gencin hayatına mal olan bu saldırının motivasyonu hala belirsizliğini koruyor. Bryan Kohberger yakalandığından bu yana hiçbir zaman kamuya açık bir şekilde neden öldürdüğünü açıklamadı. Ne polis soruşturması ne de mahkeme sürecinde kesin bir motive ortaya konulabildi. Bu da davayı daha da gizemli hale getiriyor.
Doğal olarak böyle bir durumda insanların aklına sayısız teori üşüştü. Kohberger kurbanlarından birine takıntılı mıydı? Yoksa sadece birini öldürmenin nasıl bir his olduğunu anlamak için mi bu yola saptı? Bir kriminolog olarak eğer amacı yakalanmamak olsaydı evde ne bir delil bırakırdı ne de güvenlik kameralarına bariz bir şekilde yakalanırdı. Çünkü polis ve savcılar ne bir takıntı ne de kişisel bir bağ olduğuna dair kanıt bulabildi. Hatta bu süre zarfında yapılan kapsamlı araştırmada Kohberger ile kurbanlar arasında herhangi bir iletişim, mesajlaşma veya tanışıklık izi de tespit edilemedi. Kısacası kurbanlarını tanımıyordu diyebiliriz. Kohberger'ın geçmişinde de onu şiddete yatkın gösterecek ciddi bir akıl hastalığı veya sabıka kaydı yoktu. Bu durumda tek motivasyonunun merak olduğunu düşünebiliriz. Kohberger'ın akademik ve kişisel geçmişi, psikolojik profilini anlamak için bazı ipuçları sunuyor zaten. Bir kriminoloji öğrencisi olarak seri katillere ve suç psikolojisine meraklıydı. Hatta bir profesörünün anlattığına göre sınıfta genellikle sessiz olsa da zaman zaman suç teorileri üzerine derinlemesine sorular sorarmış. Kendi araştırmasında suçluların duygularını incelemeye çalışması da suç eylemlerine zihinsel bir takıntısı olabileceğini düşündürüyor. Bazı uzmanlar Kohberger gibi normalde şiddet geçmişi olmayan birinin böyle planlı bir vahşet işlemesini açıklayabilmek için kişilik bozukluğu ihtimaline dikkat çekiyor. Adli psikiyatristler bu denli önceden tasarlanmış ve soğukkanlılıkla gerçekleştirilmiş bir katliamın failin içinde uzun süredir büyüttüğü karanlık fantezilerin sonucu olabileceğini belirtiyor. Muhtemelen Kohberger dışarıdan sıradan bir öğrenci hayatı sürerken iç dünyasında şiddet dolu hayaller kuruyordu. Bu içsel dünyasında gelişen öfke ve saplantılar sonunda gerçek hayatta dört masum insanın yaşamına mal oldu. Elbette kendisi konuşmadığı sürece geriye sadece profiller ve olasılıklar kalıyor. Yine de şu kesin ki dört gencin hayatını söndüren bu kişinin profili herkesin beklediğinden çok farklı çıktı. O, karanlık fantezilerine yenik düşmüş, zeki ama tehlikeli bir zihindi. Bir kriminoloji öğrencisinin bir katile dönüşebileceği fikri hepimize suç ve suçlu kavramlarını yeniden düşündürttü. Adalet yerini bulmuş olabilir. Ancak bu hikaye geride cevapsız sorular ve ibretlik dersler bıraktı. Videoyu beğendiyseniz ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanalın devamlılığı için beğenip yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi olun ve gölgede kalın.